Netflix'in yaptığı şey biraz fast food zincirlerinin aslında hani genel yemek sektörüne yaptığı şey gibi. Şöyle düşünelim. Netflix'te çok şey izliyoruz, pek az aklımızda kalıyor. Netflix'te pek çok şey izliyoruz, pek az ile ilgili konuşuyoruz. Ya da geri dönüp iki sene önce ne biçim Netflix'te. Ya mesela Squid Game, tamam, çok popüler. Ben oturup Squid Game konuşan insan da pek görmüyorum böyle. Ama hala Lost konuşuyoruz mesela. Lost'ta hatch açılmıştı, oradan John Locke bilmem ne demiş falan. Sonu niye öyle olmuş? Sürekli bunları konuşuyoruz. Ya da hala işte Süper Baba'da mesela işte Fiko'nun işte oradaki hani deniz vardı bir şeydi falan. O aşk hikayeleri hala aklımıza geliyor. Aşk-ı Memnu'dan sürekli mimler üretiliyor. Hala. Kurtlar Vadisi tekrar tekrar izliyorum. Netflix'le ilgili sıkıntı sadece Netflix değil, streaming'in genelinde fazla hızlı tüketime yönelik içerikler üretmeleri. Yani onlar dizi değil, içerik. İzliyorsun. İzlerken de iyi kötü tatmin oluyorsun. Yani uyduruk bir fast food zincirinde uyduruk bir sosisli yediğinde olan his gibi. O an tatmin ediyor seni. Hatta bağımlılığı da var. Daha aranıyorsun aranıyorsun. Ama ertesi gün hiçbir şey kalmıyor. Anlatacak hiçbir hikaye yok.